Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de dün altın şu sandıktan Mega Şövalye çıktı. Gördüğünüz gibi. Efsane bir sandık var. Çekilişli sayıdan kazanmıştım. Bir de destan sandığı da böyle kazanmıştım. Efsanevi sandığı bekliyorum. 10,5 saat var daha. Emir'le oynamıştım dün. Haydi online oynadım. Gördüğünüz gibi şimdi bir tane de maç atacağım. Ben 2000 kupada iyi olmadığım için artışlı savaş yapıyorum. Çünkü ben 1000 kupa özel oynuyorum. Armağan abi sağ olsun o yaptı beni. 2000 kupa. Ben kendim olmadım yani. Gel. Attım. Üçlü olsun, şuraya madenci atacağım. Hayır ya, bu olmaz ki. Atlasın. Madenci ile şey attım. Bunlar bir kule alıyor genelde. Ben denediğimde oluyordu. Hadi vurun. Helal. Aldılar bir kule. Sana helal olsun. Mega şövalye. Fıçı attım. Bunu ver ya, belki yenebilirim. Ama o da belki yani. Çünkü adamın her şeyi neredeyse 8 seviye. Mega şövalye attım yine. Abi gidecek şövalye ölecek. Öldü. Ölmedi. Ama ölecek. Pekka attım. Bu arada arkadaşlar hesabım iyi mi? Lütfen yorumlara yazın. Kötü de yazsanız, iyi de yazsanız fark etmez yani. Sizin kararınız. Yavru ejderha attım, iskelet ordusunu alsın. Mega şövalye atacağım. Pat diye. Şuraya madenci yollayacağım şu kuleye.
Pekka da attım, artık hepsi aldı. Ama Mega Şövalye maalesef ölür. Öldü evet. Avcı atacağım. Şuraya da fıçı atacağım artık. Çünkü yeter. Yavru ejderha atacağım. Çünkü çok hızlı iksirler doluyor. Tamam, o kule de gitti kesinlikle. Yani şövalye attım mı? Mega şövalye. Her şey yoluna döner. Ama evet aldım. 2900 kupalık kişiyi aldım. Gümüş sandık verdiler. İyi olmuş. Açmayacağım. Çünkü hiç istemiyorum. Vay, efsanevi sandık gelince aşırı şaşırdım ya. Emir'in yanındayken. Emir de arkadaşlar şurada. Emir bu. Benden biri çok mu? Clash Royale'e yeni başladığı için. Profil işte. Böyle. Destan sandık da vermişlerdi. Artık en sevdiğim mod çekilişli sayı oldu. Hep yenilmeme rağmen. Emir'le. Hesabım şöyle. Ya böyle bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Emojilerim çok da hiç iyi değil. Sadece 5 tane var. Şunu çok istiyorum ya. Ama alamıyorum. Ana bunlar var mıymış? Ben yok sanıyordum. Neyse, kimseye kullanmayacağım. Ben bunları biriktire biriktire yapacağım. 5000 altın olsa şövalyeyi şey yapacağım da. 10 yapacağım da altın yetmiyor. Anne 162 mi? Yuh. Efsaneviler bir tane bilmem ne. Şu efsanevi sandıktan ne çıkacak çok merak ediyorum. Arkadaşlar olan karakterlerim bunlar. Eksik olan karakterlerim lavtası bilmem ne şunlar. Diğerleri 8. arena için geçerli. 9, 10, 11. Şeyi çok seviyorum ya. Elektro ejderi, ay ve kıvılcımı.
Bir tane daha gireceğim. Kraliyet arası. Ana bu da buradaymış. Havan atmış. Mega şövalyem olunca göreceksin sen. Ama onun da varsa çok kötü olur. Tamam. Aha. Vallahi geliyor. Mega şövalye atacağım ben ne olursa olsun. Ama hala neye daldın ya orada? Saçma bir şeyler. Ay, şunu atacağım artık. Başka bir çare yok. Artık bir şövalye atacağım. Şöyle atacağım. Ne bir tane. Oo, çok güzel bir deste attım. Ben seni birazdan desteleyeceğim. Çok güzel. Hoppa. Oha. Tek attı. Atla ona. Ha, Pekka ama ya. Pekka olmaz ki. Adam sana Pekka eni çıkmış. Çünkü 6 seviye, 7 seviye yapması gerekir herhalde. Lan havan vurur kuleye. Evet vuruyor. O da çok sıkıntı. Kuleye daldı mı o? Evet dalmış. Abi alev topu atma ya. Atma şunu. Hemen tek attı. Bunun sonra mega şövalyesi yok. Neyse şunu atacağım artık. Oha. Dün çıkmış Demir'in yanında. O zaman videoda değildim. Hatırlamıyorum. Belki de videodayımdır. Abi yapma. Lan. Taç alamadım hiç. Lan hayır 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 hayır, yapma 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 bunu Allah aşkına. Yenildim. Tamam. Tamam kardeşim sen aldın. Yenildim. Abi yenildim ya. Bunu hiç açmam. Zaten bir şey.